Aa, senin artık ehliyetin var.
O yüzden.
<laughs> Mutluluğa bak.
O yüzden rahatım oğlum.
Allah'ım adamdaki mutluluğa bak. Bunu paylaşacağım.
Oğlum çekiyor, çekmiyor ki.
Çekiyor ki.
Çekmiyor.
Çekiyor. Bak ekrana.
bir otuz tamam zaten. Motordan önce ehliyet alan gaydir.
Pardon, değil misiniz?
Ne? yirmi tane motor değiştim. Altı ardından amına koyayım. En sonunda bir ehliyet aldım.
Yakıtı nereden alacağım?
Ne?
Yakıtı.
Fark etmez. Biraz daha malca bir yer olmasın. Bir kel tarzı bir yer olsun.
Petrolünü alalım işte, o tüneli geçelim mi? Geçebilir mi tüneli? Akçaabat tünelini.
Tam bastım, benzin ışığı yakmaya başladı, sonra bir daha durdu. <laughs> Bilmiyorum, yanıp sönüyor. Belki dik diyedir. Bir düzleşelim de. Ben şu an durdu mesela.
Tamam. Şey, Akçaabat tüneli geçince sağda var ya bir tane ışıklar orada. O da alalım.
Oğlum çıkartırım ezilini ucuna. <laughs> Evet, Yunus Manisa bile bak.
Dur geri gidemiyorum dur. Allah'ım seni oturacağın evin rampasına.
Geri gelemiyor. Ya neyse sürülür mü abi?
Allah'ım. Oturacağın evin rampasına sokayım seni haktan. <laughs> Anlaşma şeklimiz. <laughs> Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde bulunan Trabzon şehrinden herkese selam arkadaşlar. Ben Kontra Motor kanalıma hoş geldiniz. Şu öksürmelerim olmasa çok güzel konuşacağım ama felaket öksürmeye başladım. Zaten hastaydım, iyileştim. Burnum falan akıyor. Böyle biraz sümüklüyüm ben bugün. İdare edeceksiniz artık arkadaşlar. Hani öksürdüğüm yerleri falan kesmeye çalışacağım da çok kestiğim zaman da video kötü gözüküyor. Ama bugünün konusundan bahsedebilirim hemen. Şu anda arkamda C B iki yüz elli R var. Bugün arkadaşımla birlikte Beşikdüzü'ndeki teleferiğe gideceğiz. <coughs> Hani Trabzon'da teleferik yokken ilçesinde teleferiğin olması çok ilginç bir şey. Ben de merak ettim. Arkadaşımla sürekli gidelim gidelim diyor. Çok da fazla <laughs> beni taklit ediyor.
E, o da işte sürekli diyor hadi gidelim Beşikdüzü'ne. Orada teleferik var, gidelim bakalım. E, o daha önce gitmiş görmüş, hani çok güzel değil ama önemli ama standart işte değişiklik olsun diye gidiyoruz aslında. Güzel bir şey olduğundan değil, değişiklik olsun diye gidiyoruz. Neyse gidip bir bakacağız. Sizler de bir yerden duymuşsunuzdur, merak etmişsinizdir. Size de bunu göstermiş olacağım dostlar. Merakımızı giderelim diye. Hem de izinli günümü değerlendirmek amaçlı. Hem de size video çıkartmak için gidiyorum. Arkadaşlar hem de bu video çekme amacım daha önceki günlerde çektiğim bir videonun devamını yapıyorum dostlar. Büyük ihtimalle onu bundan önce izleyeceksiniz. Mekan geziyorum gibisinden bir seri başlatıyorum. Kontra mekan geziyor serisi. İşte bu hashtag iki olur ihtimalle. Hani işte üç, dört, beş diye böyle paylaşacağım dostlar. Yani bundan sonra dostlar, önceki videoda da söyledim. Bunda da söyleyeyim. Her videoda söyleyeceğim bunu. Hani mekan gezme videolarımızda. Bir sonraki mekanımızı siz belirleyin dostlar. Bir sonraki mekanımızı, gezeceğim mekanı siz belirlemek istiyorsanız yorumlarda yazın mekanın adresini, mekanın ismini yazın. Ben Maps'ten bulurum onu bir şekilde. Yazdığınız mekanlar arasından önce bana yakın olanı seçeceğim ve ilginç olanlara bakacağım dostlar. En ilginç mekanlar hangisi ise benim bilmediğim Trabzon'da, Trabzon ve civarında olur. Yani Giresun'a falan gidebilirim aslında. Çünkü yaz geliyor zaten. Bu arada söylediğiniz mekanlar kendi mekanınız da olabilir. Sizin çalıştığınız, sizin bulunduğunuz mekanlar da olabilir. Aralarından birini seçip video çekmeye gireceğim dostlar. Pardon, değil misiniz?
Ne?
Dostlar bakalım hafıza kartımız yetecek mi? yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafıza kartı attım kameraya. Kendisinde bir kırk yedi gigabaytlık hafızası var. İnşallah bu yolcu yetecek.
Neden gelsin oğlum?
Ne oldu?
Neden gelsin oğlum?
Niye? Aradan sızmak daha güzel. Eldivenden niye almadın?
Ne bileyim aklım beş birine gideceğimiz gelmedi aklıma. <laughs> Öylesine yemledim, sen de direkt gelince ben de yapacak bir şey.
Götü nasıl açılıyor? Götü bak bak nasıl açılıyor?
Bir tane videonla da götür.
<laughs> Götün hemen açıldı. Haydi.
Sana dua etsin sana. Lan oğlum sen yapma, motor patlayacak.
Ne?
Sen yapma, motor patlayacak. Kanka ben açım.
Abi ne yiyesin var?
Pide yesim yok. <laughs>
Ya araba yine bakarız ileride.
Nereye gidelim?
Nasıl bir şey yiyesin var?
Şu şarkıyı da açma.
Bana ne? Gaza geliyor.
Kanka dürüm olur. Hiç fark etmez. Tantuni de olur. Adı vardı ya.
He tamam olur.
Tamam dönelim burada o zaman.
Buradan.
İleride.
Bak. Amına koyayım. Her videomda götüm açıyor.
<laughs> Hadi daha.
Bizim uşaklar burada kaza yaptı. İki çocuğu Aksaray'la aynı yerde.
Ondan sonra
E ağzına bir kilo et almış bir de bize bize geri yemini değiştiriyor yemiyor ama.
<laughs> beğenmiyor bir de değil mi?
Niye gelmiyor amına? Kaska bağlı. Onu yapmasan olmuyor değil mi?
Aha, aha.
Arkadan bek.
<laughs> Adam gitti dedi. Teleferiğe götürdü. Beşiktaş'ta sanki başka bir yer var ama.
<laughs> Arkadan bek.
Yakın çekmesi güzel.
<laughs> Hayatımda ilk defa teleferiğe bineceğim. Bu da senin sayende olacak kardeşim.
Teleferik deyince anladım geldin zaten. Yani beni konuşalım. Oğlum ne parayla başımıza.
Ben biliyorum abi.
Onlar da bizi çekiyor. Paraya doğru çek emmi oğlu.
Beni burada ne bok yiyeceğiz?
Ne?
Evet kardeşim, beni getirin, ne bok yiyeceğiz şimdi burada?
Gel.
Burada ne bok yiyeceğiz?
Gel. Bok üç yüz gel.
Kamera. <laughs> Bok yiyeceğiz.
O yan tarafta çok güzel. Aha. Şey mi bu? Game of Thrones koltuğu mu?
Bir, bir şey soracağım.
Ha?
Bu ne kanka?
Oraya otel yapacaklar da hala yapıyorlar. üç beş yıldır var.
Hala yapılacak değil mi? Bu nasıl otel lan, yuvarlak?
Ne bileyim ben. Bana niye, bana niye soruyorsun değil mi?
Aynı senin gibi.
Sik.
<laughs> Bunları editleme çok uzun sürecek biliyor musun? <laughs>
Buralar hep dutluktu. Motorla nereye kadar çıkıyoruz? Motorla çıkıyoruz buraya kadar. Aynen çıkarız buraya kadar motorla. Oturamam orada benim.
Tamam.
Ha, hoş geldiniz efendim. Dandik çıkınca Arap ne yapıyorsun? Aa buradan doğru gidersiniz. <laughs> Kasım olacak? Koyacaktım böyle koltuğun ortasına orta tarafa çekecektim seni.
İşte kaskı yaptık ama.
Hiçbir şey yok. Kaskla da elimizi dolandıramayız. Oğlum beni niye çekiyor duruyor? Manzarayı çeksene.
Ben şu an bir şey gözükmüyor ki manzarada. Hiç bunları paylaşacağım ben. Geç otur. Geç otur.
Duracağım zaten, dur daha gitmedik oraya.
<laughs> Git git. yüzde on dokuz kaldı hadi. Yedek batarya var.
Ne?
Yedek bataryam var.
Yanında mı?
Aha.
İyi, daha güzel. Ben normal oturdum kalktım, hiç kendime ait hissetmedim ama. Üçlü koltuk yanlara da şey koyarsın.
Lütfen çiteye yaklaşmayın. Tamam.
Tamam olur. Manzara iyi ya.
Evet dostlar, teleferiğe bindik. Gittik, orada ufak bir eğlence alanı vardı. Orada birazcık eğlendik. Videoyu paylaşacağım. Orada kaskımı takamadım. Yüzümü kapatabilirsem paylaşacağım. Hırtlamaya gelen var mı? Orada salıncak gibi bir şey vardı, ona bindim. Tam böyle boşluk vardı, tamam mı? Boşluğa bıraktı beni. Hı diye bir ses çıktı, benden herkes bana güldü.
Hazır mısınız? Üç, iki, bir.
Neyse ki özgüvensiz bir insan değilim de ben de kendime gülebildim. <laughs>
İki teker daima şeytan işidir. Dikkatli olun.
Doğru abi, haklısın.
Aman aman.
Eyvallah abi. Dostlar bu videonun sonuna gelelim. İyi gezdik ya. Bayağı uzun bir video oldu. Yani çok uzun tutmamaya çalıştım aslında ama bilmiyorum, editlerken bakacağım ne kadar uzun olduğunu. Başka mükemmel bir videoda görüşmeden önce dostlar, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlara düşünce paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok cici bakın. Sağlıcakla kalın. Kontra'dan herkese selam söyleyin. Gel. Gel sen yap. Ver gazı. Aşağı aşağı. Çevir. Sen de çevir. Gel ses sıkı gel. Gel gel. Böyle birkaç tane veriyorum, arkadaşlarınıza verirsiniz, tamam?
Tamam abi.
Benim Instagram, YouTube hesabım var.
Tamam.
Takip edersiniz.
Tamam.
Blow the speakers.